Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın tam ikinci bölümünü çekiyoruz.
Bugün
Başlayalım mı? Kaan orayı kırma ya.
başlayalım.
Kaan orayı kırma.
Zaten arkadaşlar zor kırılır diye düşünüyorum. Ben üst kata çıkacağım.
Evet. Evimizdeyiz şu an. Bayağı bir de büyük evimiz var. Ama
Şu havucu da yiyelim. Şu havucu.
zaten abi evin tarlası da var arkadaşlar. Yani siz Minecraft'ı bilmiyor olabilirsiniz de.
Parmağını çek arkasından oğlum. Şöyle tut.
Yani belki de bazıları biliyordur, bazıları Minecraft'ı bilmiyordur. Durkan biraz toparlayalım. Evet arkadaşlar, biraz toparladık. Durkan yine kapat. Girelim bakalım.
Hemen şu taşı alalım.
Her şeyi kırabilir.
Arkadaşlar bakın. Şu evin.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşlar bu elimizdeki kazma çok garip bir kazma.
Evet arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar moddan oynadığımız için.
Bu videoda da bu ikisini tanıtacağım size. Bakın arkadaşlar bakın. Bu Minecraft'taki en güçlü kılıç.
Evet arkadaşlar yani.
Atak demeci 8.
Nether kılıç.
Elmas kılıçtan bile güçlü.
Kaan istersen bizim eve girelim biz.
Bu obsidyen kazma.
Kaan istersen bizim eve girelim biz.
Arkadaşlar
Ne diyorsun?
gireceğim. Ama ondan önce şu evlere bakacağım.
Dur abi. Şöyle bakalım. Arkadaşlar bu köydeki
Bu evde yat. Arkadaşlar galiba
Bartu parmağın çıkıyor babacığım. Parmağını görmüyor musun ekranda?
arkadaşlar bu köydeki en dandik ev olabilir.
bakalım.
Baksanıza sandık bile yok.
Şöyle tutar mısın Bartu elini?
Şöyle bakalım.
Oğlum benim tuttuğum gibi ya.
Bakalım.
Ben nasıl tutuyorum Bartu?
Eve gidiyorum arkadaşlar.
Tamam ya. Arkadaşlar bir saniye.
Oğlum nasıl tutuyorum? Ben nasıl tutuyorum Bartu?
Şöyle tutmuşsun. Dur. Evet arkadaşlar bakın. Şuradan elmaslarımız
Allah'ım sen büyüksün yarabbim.
Arkadaşlar bakın bunların çapalı olanları falan da var.
var bakın.
Mesela size şu baltayı göstereyim.
Evet arkadaşlar şimdi gidelim Kaan istersen bir odun kıralım arkadaşlar. Yani arkadaşlar
İşte hemen yerine yeri koyuyoruz. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz ne hızlı kırıyor? Görüyor musunuz?
şu tahta bile kırabilir abi bu.
Tahta bulalım.
Tahta bak abi şu evlerde vardır tahta.
Aha.
Bakın abi tahtayı da kırdı. Şimdi
Nerede o? Hı.
arkadaşlar tamam.
Devam edelim.
Arkadaşlar zaten bu videonun uzun bir video olmasını istemiyorum. Birazdan bitireceğiz zaten.
Evet arkadaşlar nasılsa Minecraft'la ilgili bir.
Tamam arkadaşlar bitirdik, bu kadar olsun bu videodan. Sizleri var ya çok çok seviyoruz.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Bir de arkadaşlar bu videoda tam 10.000 like bekliyorum.
Sakın.
Bakalım 10.000 like gelecek mi? Kaan kapı vardı orada. Kapıyı da açıp gelebilirsin. Evet arkadaşlar tamam o zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın, bay bay.